A Milliler'den kötü başlangıç. Euro 2020'nin açılış maçında İtalya ile karşılaşan A Milli Takım, ilk yarıda yokları oynadı. Oyuna kontrollü başlayan İtalya, yavaş yavaş üstünlüğü ele geçirdi. İlk 45 dakikada A Milli Takım'ın en iyi isminin kaleci Uğurcan olması da bunun kanıtıydı. İtalya, 18. dakikada Insigne, 22. dakikada Chiellini ile gole yaklaştı. Kaleci Uğurcan, Chiellini'nin kafa vuruşunda mutlak golü önledi. İlk yarıda İtalya kaleye 14 şut çekerken, Ay Yıldızlıların şut sayısı 0 olarak gerçekleşti. A Milliler, Euro 2004'teki Hollanda-Letonya maçından bu yana 16-0 en kötü istatistiğin sahibi oldu. İkinci yarıya A Milli Takım, Cengiz Ünder Yusuf Yazıcı değişikliğiyle başladı. Buna karşın İtalya, ikinci yarıda bıraktığı gibi başladı. Oyunu kontrol eden, sağlı sollu ataklar gerçekleştiren İtalyanlar, 53. dakikada golü buldu. Bu dakikada Berardi, ceza sahası sağ içinden ortaya çıkarmak istedi. Merih Demiral, topu kendi ağlarıyla buluşturdu. Golün ardından İtalya atakları devam etti. Spinazzola, Insigne ve Locatelli tehlike yaratırken, golü bulan Immobile oldu. Spinazzola'nın kaleci Uğurcan Çakır'dan dönen topu 66'da tamamlayan Immobile, takımını 2-0 öne geçirdi. 31 yaşındaki oyuncu, kariyerinde ilk kez büyük bir turnuvada İtalya adına gol attı. 79. dakikada Insigne'nin golü geldi. Kaleci Uğurcan Çakır'ın uzaklaştırmaya çalıştığı top, İtalya atağına döndü. Immobile, bekletmeden topu ceza sahası sol içinde bıraktı. Insigne, meşin yuvarlağı uzak direğin yanından ağlarla buluşturdu ve skoru 3-0 yaptı. Kalan dakikalarda başka gol olmadı ve İtalya sahadan 3-0 galip ayrıldı. İlk maçından puansız ayrılan Ay Yıldızlılar, gruptan çıkma umutlarını Galler ve İsviçre maçlarına bıraktı. Yumuşak GLU ve Yusuf Yazıcı, forvette de Burak Yılmaz ilk 11 ile sahaya çıktı. Maçtan dakikalar. 18. dakikada gelişen İtalya atağında, Immobile ile verkaç yapan Insigne, ceza sahası içinde topla buluştu. Bu oyuncunun ayak içiyle yaptığı vuruşta meşin yuvarlak yandan out'a gitti. 22. dakikada İtalya tehlikeli geldi. Insigne'nin sağ kanattan kullandığı kornerde Chiellini ceza sahasında kafayı vururken, Uğurcan müthiş uzandı ve meşin yuvarlağı kornere çeldi. 43. dakikada İtalya'nın gelişen atağında Immobile ceza sahasında önünde bulduğu topa dönerek vurdu. Meşin yuvarlak kaleci Uğurcan'da kaldı. Karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 tamamlandı. İkinci yarı, 52. Cengiz Ünder, defansın önünden kaptığı topu yaklaşık 70 metre taşıyıp ceza sahasına soldan girdi. Çaprazdan zor pozisyondaki vuruşunu kaleci Donnarumma iki hamlede kurtardı. A Millilerin kaleye. Gol, Merih Demiral, kendi kalesine. 53. Berardi sağdan ceza sahasına girdi. Ortaya çıkardığı topu Merih Demiral kendi ağlarıyla buluşturdu ve İtalya, 1-0 öne geçti.
Bu gol, Avrupa Şampiyonası tarihinde bir ilke neden oldu. Turnuva tarihinde ilk kez açılış maçının ilk golünü bir oyuncu kendi kalesine attı. 54. Spinazzola, ceza sahası sol içinde sert vurdu. Kaleci Uğurcan Çakır gol izni vermedi. 57. Insigne, ceza sahası sol içinde Merih, Zeki ve Ozan Tufan'a rağmen şutunu çıkardı. Top defansa çarpıp kornere gitti. 58. Locatelli, ceza sahası sol ön çizgisi yakınından yerden sert vurdu. Kaleci Uğurcan Çakır son anda soluna yatarak topu köşeden kornere gönderdi. Gol, Immobile. 66. Spinazzola ceza sahası sol içinde vuruşunu yaptı. Kaleci Uğurcan Çakır'dan dönen topu Ciro Immobile tamamladı ve İtalya, 2-0 öne geçti. Gol, Insigne. 79. Uğurcan Çakır'ın uzaklaştırmaya çalıştığı topta Immobile, topu ceza sahası sol içine bıraktı. Insigne, topu düzeltip sağ direğin yanından ağlarla buluşturdu, 0-3. İtalya, şimdiye kadar çıktığı 38 Avrupa Şampiyonası maçında rakip kalelere 2 golden fazla gol atamazken, ilk kez 3 gol gönderdi. Kalan dakikalarda İtalya oyunu rölantiye alırken, karşılaşmada başka gol olmadı ve İtalya sahadan 3-0 galip ayrıldı.